Yalı Çapkını dizisi oyuncuları arasında yer alan Mert Ramazan Demir dizide Ferit karakterine hayat veriyor. Yakışıklılığı ve oyunculuğuyla beğeni toplayan Demir'in bölüm başına aldığı ücret gündem olmuştu. Ünlü ismin yeni arabasının fiyatı dudak uçuklattı. yirmi beş yaşındaki yakışıklı oyuncu Cihangir'de görüntülendi. Posta'nın haberine göre Mert Ramazan Demir'in yeni aracının dört yüz bin euro değerinde olduğu öğrenildi. Sezon başında Mert Ramazan Demir'in haftalık olarak dört yüz bin T L kazanacağı haberi gündem olmuştu. Milliyet gazetesinin haberine göre, yeni aracının on iki milyon iki yüz otuz yedi bin T L olduğu öğrenildi. Gazetecileri görünce şaşkınlık yaşayan Mert Ramazan Demir'in yeni lüks aracını nasıl buldunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşın. Bir diğer konu Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in ayrıldıkları iddia edilmiş, çift konuyla ilgili hiçbir zaman net bir açıklama yapmamıştı. Hatta daha dün Mert Ramazan Demir'in bir partide yanındaki kadınla sarmaş dolaş bir şekilde dans edip eğlendiği görüntüler sosyal medyaya yayılmıştı. Uzun bir aradan sonra birlikte görüntülenen ikili, son zamanlarda barıştıklarına dair iddiaları da güçlendirmiş oldular. Yemekle ilgili çiftten herhangi bir açıklama gelmese bile hayranları bu duruma çoktan sevindi bile.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.